Merhaba arkadaşlar. Bu videoda eski ama efsane olmuş bir teknik setini yapıp inceleyeceğiz. Karşınızda kırk iki sıfır sıfır dokuz kodlu Mobile Crane Mark iki, yani Mobil Winch. Bu set iki bin on üçte çıktığında iki bin altı yüz altı parça ile Teknik serisinin en büyük seti olmuştu. Bu setten önce iki mobil winch daha çıkarmıştı Lego. Bunlar seksen elli üç ve seksen dört yirmi birdi. seksen elli üç kodlu iki bin on model winch bin iki yüz seksen dokuz parça, seksen dört yirmi bir kodlu iki bin beş model winch ise bin sekiz yüz seksen dört parçaydı. En son ise bu yıl kırk iki yüz sekiz kodlu bin iki yüz seksen dokuz parçalık bir mobil winch daha geldi. Onun da videosu gelecek. O winchle, yani bu sene çıkmış olan winchle bu iki bin on üç model winch'i karıştırmayın. Bu mobil winchlerin babası. Yani bugünkü mobil winch'imiz Lego'nun gelmiş geçmiş en büyük, en karizmatik, en efsane mobil winch'i. Ayrıca Power Functions'ı da var. Power Functions dışında bu sette on tane tekerlek, beş tane aks, yüz yirmi altı tane de dişli var arkadaşlar. Bu kapalı kutu seti bana temin eden Fatih Bey'e de buradan selamlarımı iletiyorum. Bu set benim için cidden çok önemliydi. En büyük on Lego Technic setinden sadece bu koleksiyonumda yoktu. Yukarıda da görüyorsunuz diğerlerini. Ve şimdi bu eksiği tamamlayacağız. Görmüş olduğunuz gibi kutu büyük. Ön yüzünde modelimizin bitmiş halinin büyük bir resmi ve Power Functions özelliklerini ve setin bitmiş halinin boyutlarını gösteren minik fotoğraflar var. Kutunun önü eski büyük setlerde olduğu gibi yukarı doğru açılıyor ve setin ana işlevleri, tekerlek dönüş oranları ve fonksiyonları gösteriliyor. Kutunun arka yüzünde ise B modelinin detayları ve Power Functions özelliklerinden bahsedilmiş ama bence iki ayrı sete ayrılmış gibi göründüğü için ben bu B modelini pek sevmedim. Kutuyu açıyoruz. İçerisi dolu dolu arkadaşlar. Kutumuzun içerisinden on beş adet bir numaralı poşet, beş adet iki numaralı poşet, dört adet üç numaralı poşet, on adet lastik, altı adet yapım kılavuzu, stickerlar, bir tane otuz ikilik aks, bir adet Power Functions batarya kutusu, bir adet large motor çıkıyor. altı adet yapım kılavuzumuzun ilk üçü Taşıyıcıyı, dört ve beşinci kılavuz üst yapıyı, altıncı kılavuzda vinç kolunu yapmamızı sağlıyor. Yapım kılavuzlarımız toplam dört yüz yirmi sekiz sayfa, taşıyıcı bölümler yüz altmış bir yapım aşamasından, üst yapı yüz on yedi yapım aşamasından, vinç kolu ise altmış üç yapım aşamasından oluşuyor. Haydi başlayalım.
Evet, birinci poşetlerimizle beraber vinçimizin ana taşıyıcısını yapmış bulunmaktayız. Şimdi üst yapıyı yapmak için ikinci poşetlerimize geçiyoruz.
İkinci poşetlerle üst yapıyı tamamladık ve geriye vinç kolunu oluşturmak üçüncü poşetlere kaldı.
Setimiz bitti arkadaşlar. Sadece yedi saat kadar sürdü. Biraz uzun sürdü. Ee, bunun sebebi de üçe kadar numaralandırılmış poşetin olmasıydı. Yani bir sürü parçayı bulmakla uğraşıyorsunuz bu seti yaparken. Eski setlerde genelde böyleydi zaten. Yeni setlerde numaraları arttırdılar. Daha rahat yapabiliyoruz. Görmüş olduğunuz üzere setimizin bitmiş halinin uzunluğu elli yedi santim, yüksekliği de bu vinç kolu yükseldiğinde tam olarak maksimum yetmiş yedi santim oluyor. Gerçekten muazzam bir uzunluk ama daha önce yapmış olduğumuz kırmızı vinç bir metreye kadar çıkabiliyordu. Ama bu vinçin de başka güzel özellikleri var. Kesinlikle efsane bir vinç. Görmüş olduğunuz on tekerleğimizden, yani beş aksımızdan ortadaki hariç ön iki ve arka ikisi hareketli. beş akstan dördünü arkadaki dişli yardımıyla döndürebiliyoruz. Böylelikle on tekerlekli olan vincimiz sağa sola doğru dönebiliyor. Setimizin motorize fonksiyonlarını üst yapının sağında bu görmüş olduğumuz vites kutusu, taşıyıcının solunda görmüş olduğumuz bu küçük vites kutusu ve batarya kutusu yardımıyla yapıyoruz. Bu batarya kutusunun üzerindeki kırmızı ve beyaz işaretler bu ayar bölümlerinde mevcut. Bakın hepsinde bir kırmızı beyaz görüyorsunuz. Batarya kutusunu hangi yöne çevirirsek burada gördüğümüz hareketi yapacak demektir. Öncelikle bu ana ayar bölümümüzden yapmak istediğimiz aksiyonu seçiyoruz. Ben öncelikle vinç kolunu yukarı kaldırmak istiyorum. Görüyorsunuz, kaldırmak için kırmızı tarafa çevirmem gerekecek. Çevirdim. Evet. Vinç kolumuz kalkıyor. Şimdi bir sonraki hareket, vinç kolunu uzatmak istiyorum. Görmüş olduğunuz üzere kırmızı ve sağ alttakine gelmem gerekiyor. Geçiyorum sağ alttakine. Bunu kırmızıya çeviriyorum. Gördüğünüz gibi vinç kolumuz uzuyor. Bir sonraki hareket olarak da mesela bu vinç kolunun ucundaki halatı aşağıya indirmek istiyorum. O zaman görüyorsunuz şu ayarlıyorum. Kırmızı yukarı doluyor, beyaz aşağıya indiriyor arkadaşlar. O zaman biz önce bir beyazı seçelim. Evet.
Evet, bu şekilde. Eğer burada, burada ve iki de diğer tarafta olmak üzere dört tane denge ayağımız var. Bunları ayarlamak istiyorsak öncelikle bu ana ayar bölümünden denge ayakları bölümünü seçmemiz gerekiyor. Daha sonra bu görmüş olduğunuz ikinci ayar yerinden hangi hareketi yapmak istiyorsak onu seçeceğiz. Ben öncelikle ayakları dışarı doğru çıkartmak istiyorum. O zaman bu tarafa ayarlıyorum. Buradan da beyazı seçiyorum. Bir diğer hareket de bunu sola çevirdiğimizde denge ayaklarını aşağıya doğru indiriyor. Ama bu hareket gerçekten çok yavaş. Ama kırmızı vinçteki gibi altına tablalar koymamızı gerektirmiyor. Tam olarak yere basabiliyor arkadaşlar. Bu çok güzel gerçekten. Bakın tam olarak yere oturdu. Neredeyse vincimizi kaldıracak. Motorize hareketlerin dışında üst yapımızı manuel olarak sağa sola üç yüz altmış derece çevirebiliyoruz. Kapılarımızı açabiliyoruz. Hem üst yapının hem de taşıyıcının kapıları açılıyor. Evet. Önce yüz elli gramlık Vestas'ın kamyonetini deneyeceğiz. Bakalım kaldırabilecek mi? Evet, kaldıracak galiba. Kaldırdı. Evet, süper. Bunu kaldırdı arkadaşlar. Evet, şimdi de Lego motoru deniyoruz. Bakalım kaldıracak mı? Evet, kaldırdı. Değil mi? Kaldıramadı mı? Kaldırdı. Aa. Kaldırdı ama daha da ağır bir şey kaldıracağını düşünmüyorum arkadaşlar. Bunu bile kaldırırken çok zorlandı. Ama yine de Ducati'yi de deneyeceğim. Evet, Ducati'yi de deniyoruz. Bakalım kaldıracak mı? Kaldıramadı arkadaşlar. Yarım kiloyu kaldıramadı.
Evet, sonuca gelirsek. Eski kral, yeni kral. Tam olarak bir nokta bir kilo kaldırmıştı. Eski kral ise iki yüz elli gramda kaldı. İkisi de mekanizma olarak birbirlerine benziyorlar. Artıları var, eksileri var. İkisi de güzel setler ama eski kral yani mobil vinç çok daha yakışıklı duruyor bence. Evet, kırmızı vinç güçlü, heybetli ama görüntü olarak bence mobil vinç yani kırk iki sıfır sıfır dokuz çok çok daha güzel diye düşünüyorum. Bu set arkadaşlar gerçekten efsane bir set. Tam bir vinç. Harika teknik yapım detayları var. Yaparken gerçekten hiç kolay değildi. Zorlandığım noktalar da oldu. Çok dikkat edilmesi gereken noktalar da var. Kısa da sürmüyor zaten. Bir sürü manuel ve motorize fonksiyonları var. Oynanabilirliği çok çok yüksek. Modelimizin arkası hariç görüntüsü muazzam. Ayrıca B modeli de var ama bence görüntü olarak çok da iyi değil. Bu iki setin de uzaktan kumandası olabilirmiş diye düşündüm. Ha ama olmaması büyük bir kayıp mı? Bence değil. Mobil vinç için düşündüğüm bir şey de vinç kolu daha da sağlam, mekanizmaları daha da kuvvetli olabilirmiş. Daha da ağır şeyler kaldırsa daha güzel olurmuş. Sadece üç poşet numarası olması da gerçekten biraz işkence. Ama onun da güzel yanları var. Beni eski Lego setlerine götürdü. Eskiden numara mı varmış? Numarasız hepsini döküp yapıyorduk. Şu an bu seti bulamayacağınız için hiç önermiyorum arkadaşlar. Niye videosunu çektiğim ise videonun başında size değinmiştim.
O yüzden arada sırada bu şekilde eski, klasik, efsane setler gelecek. Ve bu videodan sonra karşılaştırma videoları da bolca gelecek. Takipte kalın. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Lego ile kalın, sağlıklı kalın, hoşça kalın.